Peki diş macununu duydum bentonitli. Ne, ne yapar dişleri?
Evet, yani vallahi bu konuda on beş dakika değil yarım saat konuşsak yine yetmez.
Gerçekten mi?
Evet.
Merak ediyorum.
Şimdi e, diş macunlarını ne olur bir inceleyin. Bütün herkese söylüyorum. Tek tek oradaki maddeleri internette yazıp ne anlama geldiğini görsünler. En basit diş macununda böyle bugün dört beş tane zararlı kimyasal var. Şimdi bentonit bu tür maddeleri içermeyen bir madde bir kere. Bu nedenle diş macunun ana maddesi olmak zorunda. Hmm. Ben bütün üreticilere yazılar yazdım. Dedim ki ne olur? Yani şu etiketlerinizde şu sodyum florit üstelik lafını kaldırın. Dünyada en tehlikeli zehir bana ne diye sorsanız e, sentetik zehirler içerisinde sodyum florittir.
Evet. Gerçekten mi?
Yani mesela ben bir özellik söyleyeyim size. Herkes de bunu duysun muhakkak. Şimdi ben doktorlara da bunu soruyorum. Diyorum ki hocam e, kutunun üzerinde üç bin beş yüz P P M sodyum florit yazıyor. üç bin beş yüz e, P P M.